Şehit polis memuru Ayhan Sarıçiçek'in özgeçmişi. Şehit polis memuru Ayhan Sarıçiçek 7 Temmuz 1972 tarihinde Afyonkarahisar merkezde dünyaya geldi. Üç kardeşin en büyüğü olan şehit polis memuru Ayhan Sarıçiçek İlkokulu Kadın Ana İlkokulu'nda, Ortaokulu Şemsettin Karahisari Ortaokulu'nda, lise öğrenimini Ticaret Meslek Lisesi'nde tamamladı. Bir süre serbest olarak muhasebecilik ile uğraştıktan sonra sınavlara girerek 1992 yılında İzmir Bornova Polis Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrenimine başladı. İlk görev yeri olan Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde 4 yıl görev yaptıktan sonra askerlik hizmetini yapmak üzere Kıbrıs'a gitti. 18 ay askerlik hizmetini yaptıktan sonra 1998 yılında Van İl Emniyet Müdürlüğü Merkez Karakol Amirliği'nde göreve başladı. 1 Temmuz 1999 tarihinde Van Özal Karayolu 4. kilometrede geçici görevle görevlendirildiği esnada bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin 3 ayrı koldan çapraz ateşe alarak saldırması sonucu silahlı çatışmada şehit olmuştur. Şehit polis memuru Ayhan Sarıçiçek, vatan, millet, bayrak uğruna kahramanca görev yaparken bu uğurda kanının son damlasına kadar mücadele etmiş ve şehit olmuştur. Şehit polis memuru Ayhan Sarıçiçek evli ve iki çocuk babasıdır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah.